Müyesser Yıldız, Montrö'yü konuşurken Lozan'ı çiğnediler. Bugün Ankara'nın önemli bir misafiri var. Yunan Dışişleri Bakanı Dendias. Sadece bir hafta önce yardımcısı Miltiadis Varvitsiotis Türkiye ve Erdoğan hakkında Türkiye bir kargaşa ve dış politikasında kimliği konusunda kafa karışıklığı içinde. Türk Cumhurbaşkanı hem yurt içinde hem de yurt dışında dengesiz hamleler yapıyor demiş, Dışişleri Bakanlığımız da sert bir kınama mesajı yayınlamıştı. Ama öğrendik ki Dendias sadece Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'yla değil Erdoğan'la da görüşecekmiş. Ankara Dendias'ı heyecanla beklerken Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu bu sabah yaptığı açıklamada görüşülecek konuları anlattı. Bu arada şunu da söyledi. Bu görüşme dün gerçekleşecekti. Ancak kendisinden bugün gelmesini bizzat rica ettim. Devam eden NATO toplantıları yüzünden Brüksel'e gitmek zorunda kalmıştım. Kendisini Ankara'da ağırlayacak olmaktan mutluluk duyuyoruz. Yazımızın nirengi noktası işte bu. Daha önce Dendias'ın salı günü önce İstanbul'a gidip Fener Patrikhanesi'ni ziyaret edeceği, ertesi günde Ankara'ya geleceği duyurulmuşken programın böyle değişmesinin sebebi neydi? Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu bizzat ben rica ettim dedi. Bir de Yunan Dışişleri Bakanlığı'nın yaptığı açıklamalara sırasıyla bakalım. Salı günü önce Dendias ve yardımcısı Kostas Fragogiannis'in 15 Nisan'da yani bugün Ankara'da olacağı ve saat 19'da Çavuşoğlu ile görüşeceği duyuruldu. Hemen ardından Dendias'la Yunan Milli Savunma Bakanı'nın çarşamba günü NATO Dışişleri ve Savunma Bakanları toplantısına video konferans yöntemiyle katılacağı bildirildi. Bunların peşinden de Dendias'ın çarşamba sabahı İstanbul'a gideceği ve Ekümenik Patrik Bartolomeos tarafından kabul edileceği bilgisi verildi. Görüldüğü üzere önce Yunanistan Dışişleri Bakanlığı Dendias'ın Ankara'ya bugün geleceğini duyurdu. Dışişleri Bakanlığımız ise aynı gün akşam saatlerinde ziyaretin Perşembe günü olacağı açıklamasını yaptı. Ancak her iki açıklamada da ziyaretin neden bugüne kaldığına ilişkin bir bilgi yer almadı. Bunlardan sonra konuyla ilgili bazı haberleri aktaralım. Dün Hürriyet Gazetesi'nin önce Patrikhane sonra Ankara'da iftar başlıklı haberinde şöyle denildi. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'ın normalde bugün Türkiye'ye yapacağı ziyaretin NATO Dışişleri ve Savunma Bakanları toplantısı nedeniyle yarına sarktığı öğrenildi. Son anda bir değişiklik olmazsa yarın önce İstanbul'da Fener Rum Patrikhanesi'ni ziyaret edecek olan Dendias, Ankara'ya geçerek Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile görüşecek. İki bakanın birlikte iftar yemeği yemesi de planlanıyor. Bundan ne anlıyoruz? Dendias bugün Türkiye'ye gelip önce Patrikhane'ye gidecek, ardından Ankara'ya gelecekmiş. Reuters'te bir gün önce şöyle bir haber geçmişti.
Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'ın çarşamba günü için planlanan Ankara ziyareti Perşembe'ye ertelendi. Yunan Dışişleri Bakanlığı Dendias'ın rötarını NATO bakanlarıyla video konferans yoluyla toplantıdan kaynaklanan program çakışmasıyla gerekçelendirdi. Reuters'e konuşan bir Yunan hükümet yetkilisi, Dendias, Ekümenik Patrik'le yarın İstanbul'da buluşacak, NATO toplantısı için Atina'ya dönecek ve Türk mevkidaşıyla görüşmek üzere Perşembe günü Ankara'ya gidecek dedi. Netice, Dendias dün İstanbul'a geldi, Patrikhane'yi ziyaret etti, Atina'ya döndü, Ankara ziyaretini ise bugüne bıraktı. Bunun anlam ve önemi mi? Ankara'dan önce Patrikhane'ye gidecek olması başlı başına bir garabetken üstüne ortaya şöyle bir tablo çıktı. Evet, hem Dendias hem Çavuşoğlu'nun dün NATO toplantısı vardı. Ancak Dendias bu toplantıya rağmen Patrikhane'ye gitti. Madem müsaitti, Patrikhane yerine Ankara ziyaretine pekala öncelik verip Patrikhane'yi bugüne bırakabilirdi. Bunu yapmayarak Patrikhane'nin önem ve önceliğini adeta hepimizin gözüne sokmuş olmadı mı? Dahası Dendias Bartolomeos görüşmesinden sonra Yunanistan Dışişleri Bakanlığı'nın yaptığı açıklamada bolca ekümeniklik ifadesi kullanılıp Dendias'ın ekümenik tahta geçişinin 30. yıl dönümü münasebetiyle Bartolomeos'u kutladığı ve Tanrı'nın Bartolomeos'un Ortodoksluğa liderlik etmekte gösterdiği çabayı kutsamasını dilediği belirtildi. Patrikhane'nin açıklamasında da bunun resmi bir ziyaret olduğu vurgulandı. Buradaki mesele ne mi? Bir kez daha altını çizelim. Lozan Antlaşması'na göre Fener Rum Patrikhanesi bir Türk kurumu ve Fatih Kaymakamlığı'na bağlı. Bartolomeos ise bir Türk vatandaşı. Yani her ne kadar AKP iktidarı göz yumsa da ekümenik olamaz, bu Lozan'a aykırı. Ancak görüldüğü üzere bu defa da Yunan Dışişleri Bakanı ekümenikliğini ilan ederek buraya gidiyor, yetmiyor, ayrı bir devletmiş gibi resmi ziyarette bulunuyor. Ardından Atina'ya dönüp bir gün sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başkenti Ankara'ya geliyor. Bu tabloda herkesi rahatsız etmesi gereken ciddi bir anormallik yok mu? Müyesser Yıldız.